Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte The Carnival of Terror'ı bir oynuyoruz. Roblox'tayız. Şimdi nasıl Roblox'a giriyorsun diyenler olabilir. Sonuç olarak Roblox şu anda Türkiye'de kapalı. Ben Hollanda'ya taşındım. Ve burada Roblox'ta oynanılabiliyor. Zaten onda vlog tarzı bir şeyler gelir. O şekilde şimdi bugün bunu oynayacağız. Bu bir klasiktir abi. Hepiniz illaki Roblox açıkken vesaire oynamışsınızdır. Oğlum yeter lan. Heh. Şimdi içeri gireceğiz. Böyle bir buna mı biniyoruz? Ha yok lan, buradan gidiyorduk. Ben daha önce oynamıştım bunu. Hatta eski kanalımda vardı bunun videosu. Eski takipçiler bilir. Oğlum öleceğiz la. Şöyle tamam abi, tek de güzel bir şekilde geçtik. Kırmızı balon, bu Pennywise'ın şeyi patladı. Bam. Gene aldık checkpoint'i. Seri bir şekilde ilerliyoruz. Yalnız ortamı da güzel yapmışlar ha. Kablolar sarkıyor falan. Aşağıda da canavar var. Bu ne oğlum böyle lan? Garip. Bak ötüyor. Şeyler ötüyor. Bu balonlar ötüyor. Şuradan şöyle geçelim. Bu da aşağıya da bir şeyler gidiyor. Canavarın ağzına mı sıçıyorlar oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Umurumda değilsin Jim. Kazan odası. Wow. Niye böyle bir yer var lan? Burası karnaval değil miydi oğlum? Kazan dairesi ne alaka? Neyse çok sorgulamayacağım. Geçeceksin. Checkpoint. Yapıştır. Buradan böyle. Tak tak tak. Tak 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 tak. Hızlıca ilerliyoruz. Şimdi. Bu normal parkurlardan çok öbürleri daha çok seviyorum. Çünkü böyle konulu oluyorlar. Mesela bak şimdi palyaço temalı. Güzel bir şey. Mesela hikayesi var, anladınız mı yani? Bir olay örgüsü var. Uzun zamandır da ilk defa Roblox'a giriyorum. Buraya geleli 3 gün oldu. Ana. Aa, ilk ölümümüz lan. İlk ölümümüz. Aa, geçtim lan. Checkpoint'i almış. Şimdi burada bir yer var. Böylelikle geçeceğiz.
Roblox'tan bu arada daha çok video gelecek. Ben bugün bayağı bir böyle obby videoları çekeceğim. Stok bir şekilde bam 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 yükleyeceğim. Aynı zamanda Roblox'la da alakalı çok çok güzel içerikler de gelmeye devam edecek. Takipte kalın dostlar. Yani kanalımızın en üst seviyelerini bu dönemde göreceğiz. Uzun zamandır da video atamıyordum. Dediğim gibi taşınma süreci vesaire yorucuydu. Video atamadım. Yani umarım güzel bir şekilde izlenmeleri de alırız. Shorts'lara da devam edeceğim. Güzel shorts'lar da atacağım. Emir Plus Instagram adresini de takip ederekten güzel bir şekilde oradan da beni takip ederseniz oraya da çünkü çok güzel bomba videolar atıyorum yani. Bir bakın oğlum. Bakın lan. Güzel videolar var. Şöyle yalnız çok fazla ölmedik. Bir kere öldük. Hızlı geldik ha. Speedrunlıyoruz oğlum. Şöyle çık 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 çık. Bu arada bir sürü avatarım var benim. Yani bu şu anlık. Sonra farklı avatarlarla da videolar çekeriz. Burada palyaço mu kovalıyordu? Bir şey oluyordu. Aa, geldi lan. Geliyor. Şöyle ilerleyelim. La oğlum takıldım ya. Bir dakika. Aa, öldük. Arkada yalnız saçma sapan böyle bir müzik var. Aa, dur geldi. Pa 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 pa. Tamam abi, rahatız. Koş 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 koş. Ananı. Ay bu yukarıda çıkıyor. Heh. Oğlum nasıl lan? Bindim lan ben. Bir dakika bir dakika. Bunun bir tane taktiği vardı, ben hatırlıyorum. Şimdi gel kanka. Şuradan bunu buraya tutturuyorduk. Bu burada gelemiyordu. Bir şeyler oluyordu. Bug'a giriyordu. Aynen bak böyle dardan alınca burada kalıyor. Sonra buraya atlıyorsun. Tamam. Ne oldu la? Ezik palyaço. Tipe bak. Bundan şimdi yukarı çıkıyoruz. Öbimiz devam ediyor. Çık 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 çık. Aha da geldik. Evet, attı bizi. Güzel olmuş. Checkpoint'imizi aldık. Buradan şimdi bayağı da yüksek bir yer. Palyaço hala aşağıda lan. Tamam. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Al bunu. Çık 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 çık. There's only... Tamam. Aşağıya gideceğiz. Buna mı atlıyorum? Tamam, aldı.
Götür beni aşağıya. Oğlum ben böyle bir anda bırakmalı. Oha oğlum, magmaya indik lan. Ne oluyor lan? Magma tabakasına indik. Şöyle. Tamam. Palyaço bir güldü. İğrenç bir şekilde. Zaten bu tarz Roblox öbilerinde hep bir lavlı bir yerlere iniyorsun abi. Ben onu hala çözebilmiş değilim. Hep bir böyle şeye iniyorsun yani. Hop. Hop tekte. Bak burası zor işte. Buraya şimdi şunun ucuna kadar gidebiliyorsun diye hatırlıyorum. Buraya ölmüyorduk. Hoppa. Şimdi bunun da böyle ucuna kadar gelebiliyorsun. Bu zor. Tamam, geçtik. Bu ne oğlum? Oha lan. Yukarıya bak. What? Tamam. Bu ne? Portal mı bu? Ha, burada hızlanıyorduk. Hatırladım. Bir dakika, burayı şöyle geçtik. Hop. Hop baba piro parkur. Ben neyim böyle anasını avradını. Uuu. Tamam. Bu arada güzelmiş yani öbi. Benim hoşuma gidiyor bu. Bu zaten benim favori Roblox öbilerimdendir. Bir de işte pizzacıdan kaçma falan var. Onu da oynayacağız. Buraya da alev geliyor bu arada. Hızlıca çıkmam lazım. Lan. Huu, totomu yakacak şimdi. Checkpoint'i aldık. Devam. Aa, anın a çıktık. Hoppa. Hadi bakalım. Selam kardeşim. Oğlum bundan kaç tane var lan bunu? <laughs> Onun oğlum. Bir dakika. Çözdüm. Şimdi tekrar hızı alıyorum buradan. Woo! Çılgın. Çılgınlar gibi koş. Oğlum zıplamama da gerek kalmıyor ama. Dur. Buradan. Woo! Fake. Tamam. Woo! Tamam. Gitti özellik. Tekte de geçtik. Güzel. Buradan güzel yapmışlar. Buradan da şimdi jump boost alıyoruz. Buradan böyle zıplayabiliyoruz. Pup, pup, pup. Güzel.
Lan. Oğlum. Öldük. Hayır, almayacağım kardeşim. Yalnız ben böyle bazı yerlere hızlı kese kese giderim diyordum da hızlı geldik yani. Güzel abi, hızlıca bitireceğiz. Speedrunlıyoruz. Burada daha güzel bir avatar yaparım ya. Birkaç Robux çekmem lazım gibi gözüküyor. Çünkü avatar yani bir avatar güzelleştirmesi yapmam lazım. Bu arada aha, buraya. O bir daha hız. Yapıştır. Tekte ananı. Aa! Lan. Bu ne oğlum? Bug'ına sokayım. Büyük atlama beceri. Konuşma lan seni. Palyaçosunu da. Oğlum bak hep aynı yerde takılıyorum. İstemiyorum hiçbir şey. Bir de yukarıda şey çıkıyor. Şunu ister misin? Bunu ister misin? Bunlara para verilmez ya. Heh, girdik. Fun House. Full House olmuş bu. Ne de buraya düşmüş. Girelim. Yedi bizi. Ha hatırladım burayı. Şimdi burası böyle çok uzun gibi gözüküyor ama değil. Giderek böyle şey olacak. Bak daralıyor. Aa, öldüm. Ölünce de başa atıyor. O çok kötü. O baya kötü. Oğlum şey diyor lan, minigun almak ister misin? Oğlum minigun alıp ne yapacağım lan? Palyaçoyu mu tarayacağım? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Dur. Oğlum bak böyle başını döndürüyor insan böyle. Vay oluyor. Geç. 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 Bak. Dediğim gibi böyle bakınca da çok yakın, böyle bakınca uzak. Garip bir şey. Evet, garip bir şey. O kesin. Allah. Geçtik. 3 yol var. Ama bu iki yol galiba kullanılmıyor. Aynen oraya geçemiyoruz. Şuraya şöyle geçelim. Ayı kapanları kardeşim. Güzel. Klasik bunlar. Bu ne? Aa, burası o gördüğümüz yer. Bu ne lan? Allah Allah, nerelere geldik kardeşim? Bu ne? Bu ne? Oğlum altındakiler gidiyor lan. Oğlum bu ne lan? Dur bakayım. Tamam. Uuu dur. Uuu. Tekte işte bu. Tekte geçtim. Aa bak bu zor işte ya. Bunu hiç sevmiyorum ya. Bak burada bunu ayarlamak o kadar zor ki. Yani bak biri geçtim.
Bak tam böyle üstüne kapanıyor falan. Bu kırmızı zor diye hatırlıyorum. Yok lan, tekte geçtik buraya da, güzel. Zıpla hopla. Soru işaretli kapı. Bu ne? Ha, terse gidiyoruz. Ha, roller coaster. Bitiriyoruz mu lan abi? Bu ne lan? Yapıştır kardeşim. Aa bak, bütün geçtiğimiz yerleri görebiliyoruz. Palyaço hala orada mı lan acaba? Bir dakika, Funhouse. Ha, burası. İşte ortamda böyle. Huu, çok güzel. Palyaço gitmiş. Aa orada lan, orada lan, kovalıyor lan. Bak orada. Mal palyaço. Tamam, roller coaster. Yuhu, hadi gidelim artık. Güzel yapmışlar ama burayı da. Ya son kez yani bir görüyorsun ortamı. Oğlum bu ne lan, başladığımız yere mi geldik? Bu ne lan? Ha. Allah Allah. Yahu bitirdik. Tamam. Şimdi ne oluyor? Bunlar ne? Bir şey aldık. Bu ne? Bu ne? Birkaç havalı şey. Buradan girince başka bir öbiye ışınlanıyorsunuz dostlar. Ben onları daha sonra oynarım. Bu buradan nereye abi? Evet, bir bok yok. Dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.